Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün size Bandicam'den nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk önce Google Chrome'a giriyoruz. Ben zaten Bandicam'den çekiyorum. www.bandicam.com'a girip uygulamamızı indireceğiz. Evet. İşte olan Bandicam. Buradan da indirebilirsiniz. Şuraya girelim. Şimdi şu ekran çıkıyor karşınıza. Gördüğünüz gibi. Bu. Dikkatli izleyin bu. Bu şeyden indireceksiniz bak. Bu şeyden. Tamam mı? Ben bundan indirdim. Bundan çekiyorum. Şimdi Bandicam'den burada zaten gösteriyor ama ben onu göstereceğim. Hedefte direkt OpenGL burada target yazıyor. Siz onu indirdikten sonra dilini değiştireceksiniz tabii ki. İsterseniz nasıl isterseniz. Direkt Open, bu oyun çekmek için. Oyun videolar çekmek içindir. Direct X OpenGL penceresi. Ekran yakala benim şu an hani size ekran falan yakalıyor. Sonra işte burada target market daha bir kere daha dönsün. Evet. Burada bir şey çıkıyor. Ben size şimdi nasıl göstersem ama. Her neyse onu boş verin. Orada zaten CTRL H'ye basıp onu saklayabilirsiniz. Oyun videoları çekmek isterseniz şu FPS'den 60 FPS 60 FPS onu şey edin. Ve hani oyunuza göre bağlıdır. Bu kaç FPS'lik oyun isterseniz. Sonra işte ekran yakala da ekran yakalama, ekran yakala video. Burada başlat bıraklak şeyler var. Bunu şey derseniz oyunuzu durduramaz. Hani pause yapamazsınız. Buradan da başlatamazsınız. Bunları bilmiyorum. Şu CPG yüksek kaliteyi size tavsiye ederim. Bununla pek fikrim yok. Burada CPG normal ve CPG yüksek kalite ikisinin arasında hangisini istiyorsanız onu şeyden ama ben yüksek kaliteyi yine tavsiye ederim. Sizlerle Özkan Nazımov'tu. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz.